Selamun Aleyküm. Tarikatuna suhba vel hayru fil cem'iyye. Allah Azze ve Celle insana yarattı. Yaratınca bu dünyaya imtihan için koydu. İmtihan neyle olur? Zor şeylerden. İnsanı yarattığı vakit, vücudunu yarattığı vakit bir de ona karşı şeyler, nefsi yarattı, şeytanı yarattı, dünya, hava, bunlar dört düşman der. İnsanın düşmanları dünyadayken bunlarla mücadele eder. Bunlar bütün hayat boyu savaştayız. Yani cihattır. Nefsimize karşı, şeytana karşı, dünya, havaya karşı mücadele, savaştayız. Onların başka şeylere de var. Kıskançlık var, haset var, kötülük var. Her türlü şeyler var bunlarla beraber. Onlara karşı Allah Azze ve Celle insanoğluna bunlara karşı savaşı kazandığın vakit sen cennete girersin inşallah. Cennete gireceğiz inşallah da bunlar ne olacak? Bunlar, bütün bu şeyler kalır ta ki cennetin kapısına girip Peygamber Efendimizin Kevser havuzundan içene kadar. Oraya girip de o sudan içince insan bütün bu şeyler, kötülükler insandan gider. Cennete kötülük girmez. Cennete tertemiz insan girer. Ne kıskançlık var, ne başkasının malına, ırzına, her türlü şeyine gözü dikmez. O vakit çünkü nefis kalmamış oluyor. O şeytan da giremez cennete. O insanın içindeki başka ne gibi şeyler varsa Orada hepsi temizlenir. Cennette iyilikten başka, güzellikten başka bir şey yok. Burada insanlar muhakkak kavga ederler, şey yaparlar, aile içi kavga eder. Karı koca zaten onun yani Allah'ın emridir, hiç kavga etmeyen adam, insan yok. Ama cennette o kalmaz. Hiçbir şey, sorun kalmaz. Rahat ilelebet güzellikle her yedi lokma ötekisinden daha güzel, her giyindiği elbise ötekisinden daha güzel. Bu minval üzerine gider Allah'ın izniyle. Onun için dünyadaki bu düşmanlardan onlara karşı devamlı mücadelede olmamız lazım. Onların istediği değil, Allah'ın istediği olsun diye elimizden geldiği kadar. Tabi insanoğlu yapabildiği kadar yapacak. İnsanoğlu dünyada günahta işler, hata da yapar. Ama Allah Azze ve Celle affeder. Onun için hem bunu bilmek lazım. İnsan %100 yapacağım diye kimse yapamaz. Peygamberler ancak masumdur. Onlar da Peygamber Aleyhisselam, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem son peygamberdir. Onun için bu günlerde ondan sonra gelenlerde muhakkak hata vardır. Bazı hata var. Bazılarında, çoğumuzda günah vardır. O günahlarda Allah bizim derecemizi yükseltsin diye tövbe edip istiğfar edince onları da sevaba değiştirir. Allah yolunda olmamıza yardım etsin inşallah. Çünkü onun yardımı olmazsa zor işimiz. Peygamber Efendimizin yüzü suyu hürmetine bize iman kuvveti.